Herkese merhaba. Bugün modern dünyanın belki de en büyük sorununa, yani o bitmek bilmeyen dikkat dağınıklığına meydan okuyan bir kavramı konuşacağız. Cal Newport'un Derin Çalışma kitabından yola çıkarak odağımızı geri kazanmanın neden gerçek bir süper güç olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız hadi bu konuya derinlemesine dalalım. İlk olarak gelin olayın ciddiyetini şu şaşırtıcı istatistikle görelim. Ortalama bir beyaz yakalı bir iş gününün %60'ından fazlasını, yani yarısından çoğunu e-postalar ve internet aramaları gibi dijital işlerle geçiriyormuş. Daha da ilginci, bu sürenin neredeyse üçte biri sadece e-posta kutusunda geçiyor. Düşünsenize, bu kadar değerli bir zaman nereye akıp gidiyor? İşte bu kayıp zamanın sorumlusu tam da bu. Newport buna yüzeysel çalışma diyor. Yani çok da kafa yormayan, sürekli bölünerek yapabildiğimiz ve pek de ortaya yeni bir değer çıkarmayan o işler. E-postaları yanıtlamak, sosyal medyada hızlıca bir şeye bakmak. Kulağa çok tanıdık geliyor, değil mi? Sanki çalışıyormuşuz gibi hissettiriyor ama günün sonunda elle tutulur pek bir şey olmuyor. Ama asıl tehlike bu değil. Asıl tehlike bu durumun uzun vadede bize ne yaptığı. Newport'un uyarısı çok net. Bu yüzeysellik hali sadece kötü bir alışkanlık değil, zamanla odaklanma kasımızı resmen eriten bir durum. Beynimiz sürekli bildirimlere, kesintilere o kadar alışıyor ki bir süre sonra derinlemesine konsantre olma yeteneğimizi kalıcı olarak yitirmeye başlıyoruz. Peki panzehir ne? İşte o da bugünkü konumuzun özü. Derin çalışma. Derin çalışma dediğimiz şey tüm o dijital gürültüden arınıp, telefonunuzu kapatıp, zihninizin sınırlarını zorlayarak tek bir işe odaklandığınız o kıymetli anlar. Yeni bir strateji çizmek, karmaşık bir problemi çözmek, gerçekten fark yaratacak bir metin yazmak gibi. Ve biliyor musunuz, bu fikir aslında hiç de yeni değil. Tarihe damga vurmuş isimlerin ortak bir sırrı vardı. Kendilerini izole etmek. Mesela Carl Jung düşünmek için kendine taştan bir kule inşa etmiş. Mark Twain o harika eserlerini şehirden uzakta küçücük bir kulübede yazmış. Günümüzde bile Bill Gates her yıl düzenli olarak kendini bir kulübeye kapatıp düşünce haftaları yapıyor. Aradaki farkı şöyle bir özetleyelim isterseniz. Bir tarafta sizi zihinsel olarak zorlayan, yeni bir değer üreten ve başkalarının kolay kolay taklit edemeyeceği işler var. Diğer tarafta ise beyni pek yormayan, otomatik pilota bağladığımız ve pek de kalıcı bir iz bırakmayan görevler. Şimdi kendimize dürüstçe soralım, günümüzün büyük bir bölümünü hangisiyle dolduruyoruz? Peki neden bu beceriye özellikle 21. yüzyılın süper gücü diyoruz? Neden şimdi her zamankinden daha değerli?
Çünkü günümüz ekonomisinde öne çıkmak için aslında iki temel şeye ihtiyacımız var. Birincisi, zor konuları hızlı öğrenebilmek. İkincisi ise en üst seviyede, yani seçkin bir kalitede iş üretebilmek. İşte derin çalışma bu iki kritik yeteneği de besleyen ana motor. Wharton profesörü Adam Grant'in formülü durumu harika özetliyor. Aslında çok basit bir matematik var. Ürettiğiniz işin kalitesi sadece ne kadar zaman harcadığınıza değil, o zamanı ne kadar yoğun bir odaklanmayla geçirdiğinize bağlı. Yani odağınızın yoğunluğunu arttırırsanız aynı sürede kat be kat daha kaliteli sonuçlar elde edersiniz. Harika, teoriyi anladık. Peki ama bu süper gücü nasıl kazanacağız? İşte Cal Newport bize bunu hayatımıza entegre etmek için 4 pratik kural sunuyor. İşte o 4 kural. Birincisi, derinlemesine çalışın. Yani iradenize güvenmek yerine sizi odaklanmaya iten rutinler ve ritüeller geliştirin. İkincisi, sıkıntıyı kucaklayın. Zihninizi o sürekli bir şeyler yapma bağımlılığından kurtarın. Bırakın biraz canı sıkılsın çünkü odaklanma kası en çok o anlarda gelişir. Üçüncüsü, sosyal medyayı bırakın. Araçlarınızı bir zanaatkar gibi seçin. Eğer size somut ve büyük bir fayda sağlamıyorsa hayatınızdan çıkarın. Ve son olarak dördüncüsü, yüzeysellikleri azaltın. Gününüzü planlayın ve sizi asıl hedefinizden alıkoyan o anlamsız, sığ görevleri acımasızca eleyin. Ve şunu da unutmamak lazım, bu yaklaşım sadece belli bir meslek grubuna özel değil. Öğrenciyseniz de, programcıysanız da, bir pazarlamacı veya girişimciyseniz de fark etmez. Kısacası, beyniyle çalışan ve değer üreten herkes için bu kurallar altın değerinde. Sonuç olarak, derin çalışma pratiği sadece iş hayatında başarılı olmakla ilgili değil. Bu, aynı zamanda daha anlamlı ve tatmin dolu bir hayat sürmekle de ilgili. Zihnimizi gerçekten önemli olan işlere yönelttiğimizde sadece daha fazlasını başarmakla kalmıyoruz, yaptığımız işten çok daha fazla keyif alıyoruz. Cal Newport'un dediği gibi, derin bir hayat, iyi bir hayattır. Şimdi bu sohbetimizi sizi düşünmeye davet eden bir soruyla bitirelim. Şöyle bir hayal edin. Sadece bir saatliğine tüm dikkat dağıtıcıları kapattınız, tamamen odaklandınız. İşte o bir saatte tamamlayacağınız hangi tek görev, işinizde ya da hayatınızda en büyük farkı yaratırdı? Bu sorunun cevabı, derin çalışmanın gücünü ilk nerede kullanmanız gerektiğini size gösterebilir.